Bir Yeni Türk Edebiyatı sorusuyla herkese merhaba. iki bin yirmi dört Ö A B T Edebiyat alanında çıkan kırk dördüncü sorunun bir benzerini çözeceğiz bugün. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada anlatılanlara uygun bir örnek olamaz demiş. Parçaya bir bakalım. Gerek mizaçları ve gerekse yaşadıkları devrin ağır siyasi ve toplumsal şartları yüzünden çoğunlukla ferdi konulara ve hayallere yer veren Servet-i Fünun şairlerinde aşk, tabiat ve aile hayatı başlıca temaları teşkil eder. Tanzimat şiirinde rağbet görmüş olan metafizik ve toplumsal temalar Servet-i Fünun şiirinde önemli bir yer tutmaz. Aranılan şeyleri çevrede bulamayışın doğurduğu realiteden kaçışı, yalnızlık, sükunet ve inziva istekleri ve marazi bir duyuş ve hayal kuruş tarzı izlemiştir. Şimdi parçadan anladığımız kadarıyla bize şunu söylüyor. Servet-i Fünun şairleri toplumsal konulara çok fazla değinmezler. Daha çok bireysel konulardan bahsederler. Dolayısıyla aslında biz şıklara bile bakmadan şunu anlayabiliriz. Yani şıklarda bireysel temalardan bahsetmeyen bir şiir arıyorum. Şıkları okuduğunuz zaman, ki hepsini ben burada zaten tek tek okumayacağım, ekranda görüyorsunuz. B seçeneğinde bireysel konulardan ziyade toplumsal konulardan bahsettiğini görüyoruz. Bakın, verir zavallı memleket, verir ne varsa malını, vücudunu, hayatını, ümidini, hayalini. Bütün ferahı halini, olanca şevki balini. Hemen yutun, düşünmeyin haramını, helalini. Şair, memleketin malının birileri tarafından yendiğini söylüyor. Hatta bu şiirin ne olduğunu biliyorsunuzdur. Tevfik Fikret'in Hanı Yağma adlı şiirinden alınmış bir parça bu. O şiir toplumsal bir şiirdir. Servet-i Fünun şairi olmasına rağmen Tevfik Fikret özellikle ikinci Meşrutiyet'ten sonra artık toplumsal konularda şiir yazmaya başlar ve bu Hanı Yağma da öyle bir şiirdir. Devleti yönetenleri çok e, güçlü bir şekilde eleştirmiştir bu şiirinde. Diğer şiirlerde tek tek dediğim gibi okumayacağım. Bireysel temaların işlendiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Dolayısıyla cevabımız B olacak. Kolay bir soruydu. Yani kırk dördüncü soru da daha önce sorulmuş kırk dördüncü sorumuz da oldukça basit bir soruydu. Bu tarz sorularda sadece yorum yapmanız gerekiyor. Bu tarz videoların devamı için beni takip edip videoyu beğenebilir ve arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.